Arıyorum nafile gölgeni, bulamayacağımı bile bile. Tüm güzel renkler mahzun, hüzünlü. Lal duygular artık geldiler dile. Sensizliğin yalnızlığı öksüzlük. Ebedileşmenin masum saflığı. Güzelliklerin sınırıydın hem zirvesi. Cennete uçuşunsa bir milat. Ölümsüzleşmenin boşluğu kara delik. Samanyolu mu? Yıldızlar renksiz, sönük. Damarlarımdaki kan öylesine donuk. Yetim kalbimdeyse yaşam kör düğüm. Gülmenin sonuymuş senden sonrası. Ağlamalarınsa henüz başı. İçimi döktüğümse başucumda soğuk mezarının mermer taşı. Satırlara sığmaz ki hislerim, ormanlardaki ağaçları yapsalar kağıt. Acılarımı, kederlerimi, hüzünlerimi dindirir mi ki? İsyan, gözyaşı, haykırışlarla ağıt.